Merhaba, bugün sizleri zamanın derinliklerine Antik Mısır'a götüreceğiz. Nil'in kenarında devasa piramitlerin inşası sırasında çalışan işçilerin hayatına yakından bakacağız. Her taş sadece bir yapı malzemesi değil, bir emeğin, bir inancın ve binlerce yıllık bir mirasın sembolüdür. Bu videoda işçilerin sabah rutinlerinden taş taşımalarına, öğle molalarından akşam ritüellerine kadar günlük yaşamlarını adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız piramitlerin gölgesinde başlayan bu yolculuğa birlikte çıkalım. Güneş Nil'in doğusunda yavaşça yükselirken köyde bir hareketlilik başlar. Her evden bir ışık sızar, dumanlar yükselir ve köy uyanır. İşçiler henüz serin olan sabah havasında bir günün daha ağırlığına hazırlanır. Taş işçileri piramit sahasına gidecekleri yolu gözden geçirir. Evlerin çatısından yükselen duman sabah ışığıyla birleşerek köyü altın sarısına boyar. Küçük çocuklar oynar. Su kenarında balık tutmaya çalışanlar, tarlada hayvanlarını otlatanlar vardır. Kadınlar çamurdan yapılmış evlerinin önünde yemek pişirir, ekmek taşlarını fırına koyar. Herkesin işi günün ritmiyle şekillenir. Bu köyde yaşam piramitlerle örülü bir düzen içindedir. İşçiler kendi sessizliklerinde birbirlerini izler, birlikte hareket etmeye hazırlanır. Küçük kahvaltılar yapılır. Ekmek, hurma ve sudan oluşan basit bir öğün işçilerin gücünü toplar. Her lokma onları bir sonraki taş bloğunu taşımaya hazırlar. İşçiler Nil kenarına doğru yavaş adımlarla yürür. Gözleri piramidin yarı tamamlanmış yığınlarında, elleri taş ve halatlarla doludur. Ustalar taşların ölçülerini kontrol eder, yerlerini
Dikkatle belirler. Her hata saatlerce sürecek bir düzeltmeye yol açabilir. İşçiler sessizce birbirlerini gözlemler. Kimi taşların ağırlığını tartar, kimi halatları hazırlar. Bu iş sadece güçle değil, dikkat ve sabırla yapılır.
Nil boyunca ilerlerken suyun yansımaları göz kamaştırır, gökyüzü günün ilk ışıklarıyla parlamaktadır. Yol boyunca işçiler küçük şarkılar mırıldanır, birbirlerini motive eder. Bazıları geleceği hayal eder. Piramit tamamlandığında tanrılara sunulacak bu eser, ölümsüz bir miras olacaktır. Her adım bir taş, her taş bir hikaye demektir.
Piramit sahasına ulaşıldığında işçilerin yüzlerinde hem yorgunluk hem de bir gurur vardır. Ustalar taşları dikkatle ölçer ve yerleştirir. Her taş bir ritüel gibi. Sabırla, sessiz bir dikkatle yerine oturur. Ter, toz ve güneş ışığı işçilerin bedenlerinde birleşir. Sahada kısa sessizlik anları olur. Sadece taşların sürtünmesi ve halatların gerginliği duyulur. Arada bir usta "Dikkat!" diye bağırır. İşçiler durur. Taşın yerleşmesini gözlemler. Bu sessizlik bir tür meditasyon gibidir. Herkes kendi emeğiyle piramidin bedenine katkıda bulunduğunu bilir. Öğle vakti geldiğinde işçiler gölgeye çekilir, su içer ve ekmek yer. Kimi işçiler gölde serinler, bazıları gölgede sohbet eder. Gülüşmeler ve paylaşılan hikayeler günün yorgunluğunu hafifletir. İşçiler sadece taş taşıyan değil, birbirine destek olan, gülen ve düşleyen insanlar olarak kendilerini gösterir. Öğleden sonra işçiler tekrar taşlara döner. Bazıları taşları taşır, bazıları halatları kontrol eder. Ustalar dikkatle taşları hizalar. Piramit gün geçtikçe yükselir. Toz bulutları güneş ışığıyla dans eder. Gökyüzü günün ilerleyen saatlerinde altın ve turuncu tonlarına bürünür. Güneş batarken işçiler son taşları yerleştirir, sahayı temizler ve malzemeleri toplar. Gökyüzü kırmızı ve turuncuya dönmüştür. Her taş sadece fiziksel bir yük değil, bir inanç ve bir umut sembolüdür. İşçiler tanrılarına şükretmek için küçük ritüeller yapar. Ateşler yakılır, dumanlar yükselir. Bir gün daha sona erer. İşçilerin yüzleri yorgun ama tatmin olmuştur. Piramidin silüeti günün ışığında daha belirgin ve görkemlidir. Her taş binlerce yıllık bir mirasın parçası olur. İşçiler sadece taşları değil, aynı zamanda kendi kaderlerini de şekillendirirler. Gece geldiğinde işçiler evlerine döner. Aileleriyle vakit geçirir, çocuklarıyla konuşur ve ertesi günün yüküne hazırlanır. Gökyüzü yıldızlarla doludur, piramidin yarı tamamlanmış silüeti uzaktan görünür. Her gün tarihe bırakılan bir iz, insan emeğinin bir kanıtıdır. Buradan izlerken sadece taşların değil, insanların da piramit kadar büyük olduğunu anlıyorum. Emeğin, sabrın ve inancın birleşimi binlerce yıl sonra bile hala ayakta duruyor. Her gün yeniden başlıyor. Her taş yeniden yerine yerleşiyor. Ve bu devasa yapı insanın azim ve kararlılığıyla yükselmeye devam ediyor.